Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı bir söz öbeği nesne görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, yüklemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Romantizm akımının ilkelerini benimseyen sanatçılar eserlerinin genelinde kendi duygularını dile getirirler. Dile getirirler ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dile getiren kim? Romantizm akımının ilkelerini benimseyen sanatçılar. Burası cümlenin öznesidir. Neyi dile getirirler? Kendi duygularını. Yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Dolayısıyla buraya nesne dedik. Arkadaşlar, isimlere sorulacak ne sorusu belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Duyguları sözcüğü burada isimdir. Ne duyguları? Kendi duyguları. Burası kendi içerisinde arkadaşlar belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani bu cümlede bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Divan edebiyatının güçlü şairi Fuzuli'nin dizelerinde aşkın ıstırabını sonuna kadar hissedersiniz. Hissedersiniz fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Hisseden kim? Siz. Bu cümlenin gizli öznesi var. Neyi hissedersiniz? Aşkın ıstırabını. Burası arkadaşlar belirtili nesnedir. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Istırap sözcüğü burada isimdir. Neyin ıstırabı? Aşkın. Bu iki ifade kendi içerisinde belirtili isim tamlamasıdır. Yani bu cümlede yine bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Üniversite yıllarımızda hocalarımız Tanzimat dönemi romanlarını bize ayrıntılı şekilde tahlil ettirmişlerdi. Tahlil ettirmişlerdi ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve yardımcı fiille kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Kim tahlil ettirmişti? Hocalarımız. Burası cümlenin öznesidir. Neyi tahlil ettirmişlerdi? Tanzimat dönemi romanlarını. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Arkadaşlar, zincirleme isim tamlamaları en az üç ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az iki isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz, biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Burada geçen Tanzimat dönemi romanları kendi içerisinde zincirleme isim tamlamasıdır. Tanzimat dönemi bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne dönemi? Tanzimat. Ayrıca Tanzimat dönemi romanları da yine kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani bu üç ismin içerisinde iki tane belirtisiz isim tamlaması olduğu için bu üç isim zincirleme isim tamlamasıdır. Dolayısıyla bu cümlede yine bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır.
Farklı türlerde eserler de kaleme alan Halit Ziya Uşaklıgil roman türünü daha fazla önemsemiştir. Önemsemiştir fiili bu cümlenin yüklemidir. Önemseyen kim? Farklı türlerde eserler de kaleme alan Halit Ziya Uşaklıgil. Burası cümlenin öznesidir. Neyi önemsemiştir? Roman türünü. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Roman türü ifadesi kendi içerisinde belirtisiz isim tamlamasıdır. Ne türü? Roman türü. Dolayısıyla bu cümlede de bir isim tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Heyecana ve merak unsuruna önem veren okurlar psikolojik romanları sıkıcı buldukları için tercih etmezler. Tercih etmezler ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem bir isim ve etmek dediğimiz yardımcı eylemle kurulmuş birleşik yapılı bir fiildir. Tercih etmeyen kim? Heyecana ve merak unsuruna önem veren okurlar. Burası cümlenin öznesidir. Neyi tercih etmezler? Psikolojik romanları. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Arkadaşlar, isimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Romanlar sözcüğü burada isimdir. Nasıl romanlar? Psikolojik romanlar. Burası arkadaşlar sıfattır. Dolayısıyla bu iki ifade sıfat tamlamasıdır. Yani bu cümlede bir sıfat tamlaması nesne görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.